Selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim. Şimdi gördüğünüz bu beyaz Alman postaları hepsi bir aile. Hepsi aynı kümesin kuşu. dokuz tane, üç tane yavru var. bir, iki, üç. Bunlar büyük ihtimal kardeşler, şu ikisi. üç tane yavru var. altı tane de anaç var. Ee, kuşlar hep takım takım. Alın, uçurun, kaçırın, besleyin. Yavrular dışarı yüzü görmedi. Kuşlar yani rahatlıkla alıştırabilirsiniz. Bunların hepsi sadece bin lira. Bunların hepsi sadece bin lira. dokuz tane hepsi sadece bin lira. İnşallah hızlıdan satılır. Yeni kümesine giderler. Yavruların güzelliğine bakın. <laughs> Hay, yerim seni. Kedi olsam yerim seni. Yer. He, o zaman görürsün. Kedi olsam seni yerim. Hele seni. Seni bir ayrı sevdim. Yavruş cicik. He, cik cik. Cik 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 cik. Kuşlar dediğim gibi takım takım. üç takım var. üç tane de yavru var. Toplam dokuz tane. Alın, uçurun, kaçırın, besleyin. Alın, uçurun, kaçırın, besleyin. Çok güzeller, çok sağlıklılar. Tavsiye ederim. Videoyu böyle deli gibi uzun uzun tutmanın anlamı yok. Kuşlar gördüğünüz gibi sağlıklılar. Hazır eşler, takımlar. Besleyin abiler, akıllı olun ya. Kaçırmayın ya. Böyle fırsatları kaçırmayın ya. Bu fır-, fırsat yani. Gerçekten bir fırsat. Alın altlarına yavru sürün. Kendi yavrularını alın. Kafanız nasıl isterse, nasıl eserse. Beyaz Alman postaları. Orijinal beyaz Alman postaları. Yavrular dışarı yüzü görmemiş. Alıştırabilirsiniz. Beyaz Alman postaları sizi bekliyor. Lütfen videoları beğenelim. Akıllı olalım. Destek olun Birol Karalı'ya. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun.